Gene temiz tut. İyi, iyi yapıyorsun.
Brandaları açtım abi.
Daha kurumuş mu?
Ha?
Kurumuş.
Ha.
Abi şu kapının oradaki brandayı ne yapacağız? Hepsini açtım da bir onun şey kulpları kopmuş.
Açarız şimdi. Açarız. Tamam ben hallederim şimdi. Günaydın.
Günaydın abi.
Bileyim günaydın gülüm.
Yerleri süpürdüm.
İlayda diyecekti yine.
Hayır hayır.
Ya da.
Ha?
İlayda mı diyorlar sana?
Der miyim daha?
Yok, Murat abi dün yanlışlıkla öyle dedi de. Kediyi sen mi çizdin Altar?
He?
Kedi tabii ki.
Ha, sabah öyle 5 dakikada çizdim uyandığımda.
<laughs> 5 dakika çizdim.
Kedilere mama su verdim. O sırada çizdim.
Abi orada mı yapılacak kahvaltı?
Durmuyor ki kediler.
Tabii tabii tabii.
Alaçatı'nın önündeki yeni yaptığımız yerde ha.
O yeni yaptığımız çıkmada orada yaparız.
Boşuna yapmadık abi orayı.
Değil mi gülüm?
Ha, bir keyfini çıkartamıyorum tarafı.
Ha.
Çok iyi oldu orası abi ya.
Değil mi canım?
Sahne güzel oldu.
Abi adamlar çok komik. Hiçbir şey yapmadın diyorlar.
Ee?
Daha dün 600 tane çivi çaktık abi oraya.
Hemen gülüm.
600 vardır herhalde.
Tarım böyle yani işte. Meyve veren ağaç hep taşlanmıştır bu zamana kadar.
Altar süpürdün değil mi?
Hı?
Süpürdün.
Süpürdüm.
Tamam o zaman ben o tarafa geçmeyeyim. Çayı ne yaptınız?
Süpürdüm.
Alındı mı?
Ben şey yaptım ama.
Ha, anladım.
Kahvaltı siparişi verdim abi, gelecek birazdan. Domates, domates, peynir, ekmek.
Şimdi bunun bir teli vardı.
Onu abi ben de göremedim ya.
Bunun bir teli vardı. Bir teli, teli, teli. Bir teli vardı, kanca yapıyorduk.
Şimdi restoran tamam, brandaları açtık.
Gülay, tut bakayım şunu gülüm. Düşmesin bu aşağıya.
Yerleri süpürdük.
Zaten koptu kopacak buralar. Dur şimdi ben onu şuradan az bekle gülüm.
Kedi durmuyor ya çizerken. Hemen gitti.